Ben Ayson Karabağ. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, bir milletin yaşlı vatandaşına ve emeklilerine karşı tutumu ve o milletin yaşam kudretinin en önemli kıstasıdır. Bu düşünceyle özellikle Yaşam Sağlık Merkezi'nin kurucusu Fikret Bayrak'la röportaj için gelin birlikte bir izleyelim. Efendim şu anda ben Şişli'deyim. Burada Yaşam Sağlık Merkezi'nin kurucusu ve yöneticisi Fikret Bayrak'la ilgili Bakırköy'de bir seminerimiz var. Yaşlılarımıza nasıl davranılır? Yaşlıyla ilgili sorular soracağım. Hadi gelin birlikte bir gidelim. Bakın burası Yaşam Sağlık Merkezi. 27 yıldır bu sektörde çalışmış bir kişi. Bakırköy'de vatandaşlarımızı bilgilerini, tecrübelerini bizimle paylaşması için seminerimize davet ediyoruz. Fikret Bayraktar kimdir? Asude Yaşam Sağlık Merkezlerinin kurucusu, Şişli'de, Mecidiyeköy'de, Çamlıca'da 3 işletme sahibi. Bu yaşlı bakım merkezinde 300 yataklı insanlara hizmet veren, 26 yıldır çalışan tecrübesi, bilgisi biz Bakırköylülere paylaşmak için sorular soracağız. Fikret Bey, selamünaleyküm.
Hoş geldiniz Aysun Bey.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Sağ olun, size nasılsınız?
Sağ olun. Biz size bir iki Bakırköy adına sorular sormak istiyoruz.
Buyurun efendim.
Bilginizle bizi paylaştırırsanız, bizi aydınlatırsanız sevinirim. Efendim, bizim biliyorsunuz Bakırköy yaşlıların yaşadığı bir ilçe.
Memnuniyetle efendim.
Ve biz burada, biz gazeteci olarak da ilk kez bir seminer organize ediyoruz. Yaşlılarımıza biraz daha ışık tutmak istiyoruz. Aydınlatmak istiyoruz. O tecrübeli bilgilerinden faydalanmak istiyoruz. Birinci sorum şu. Toplumda yaşlıları oranı nedir? Biz yaşlılarla ilgili eksiklerimiz nelerdir? Kısa öz.
Şimdi Aysun Bey, tabii Türkiye'nin en önemli problemlerinden olan yaşlıların üzerine, yaşlarla ilgili bu konuya parmak bastığınız için özellikle teşekkür ederim. Çünkü çok önemli bir konu ve çoğu insanın bilmediği ama yarın önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin karşılaşabileceği en büyük problemlerden bir tanesi yaşlı politikası. Türkiye son yıllarda çok hızlı yaşlanan bir ülke. Şu anda dünyada en hızlı yaşlanan ikinci ülkeyiz. Güney Kore'den sonra. Şu anda nüfusumuzun yaklaşık %10'a yakını yaşlı ve 15-20 sene sonra bu oran %25'lere 22'lere çıkacak. Yani 2050 yıllarda biz bu ülkede yaşayan her 4 kişiden bir tanesi yaşlı olacak. Şu anda bile yaklaşık 8-10 milyona yakın bir yaşlı nüfusumuz var.
Bunların yaşam şartları çok kaliteli değil. Çünkü Türkiye'de yaşlı gerçekten biz hep eskiden şöyle görürdük. İşte aile bireyleri, büyük aileler içerisinde yaşlılar bir şekilde idare ediliyorlardı ama şehirleşme oranı artınca artık yaşlılar yalnızlaşmaya başladı. Herkes çalışmak zorunda ve yaşlılar yalnız kalıyorlar. Yaşlıları biz maalesef toplum olarak çok iyi algılayamıyoruz ve tanıyamıyoruz. Onun için Bakırköy de bu noktada çok önemli ilçelerden bir tanesi. Çok fazla yaşlı nüfus var. Bu yaşlı nüfusa da çok ciddi bir bilgilendirme gerekiyor. Onun için de size teşekkür ediyorum. Size teşekkür ediyorum.
Peki abi, ikinci sorumuz da yaşlılarımızın ihtiyaçları nelerdir? Evlerde bu ihtiyaçların hangilerini karşılayabiliyoruz?
Şimdi yaşlının ihtiyaçlarını yaşlı yakınlar hep şöyle görüyor. Öz bakım diye görüyorlar ama yaşlının ihtiyaçları öz bakım değil. Yaşlının 5 kalemde ihtiyaçları var. Birincisi, 65 yaşın üstündeki artık organlar yavaş çalışmaya başlıyor. Medikal dediğimiz medikal takiplerin çok profesyonelce yapılması gerekiyor. Rutin tahlillerin, rutin sağlık kontrolünün, rutin check-up'ların ve yaşlılıkta ortaya çıkan hastalıkların önceden tespit edilmesi için medikal hizmetin çok profesyonel olması gerekiyor. Bu bir. İkincisi, bu insanlarda fizyolojik ihtiyaçlar dediğimiz, biz mesela yaşlılarda hep toplumda şöyle karşılaşırız.
Evet.
Falan doktora gittim. Doktor dedi ki günde bu kadar su içeceksin, bu kadar idrar çıkaracaksın. Yani sizin beslenme sisteminizin artık değişmesi gerekiyor. Şimdi Anadolu'da bir laf vardır. Derler ki 50'ye kadar kuzu yiyin, 50'den sonra kuzunun yediğini yiyin. Çünkü yaşlanınca metabolizma yaşlanmaya başlıyor. Sindirim sistemi, solunum sistemi, diğer sistemlerin hepsi sıkıntı yaşamaya başlıyor. Onun için beslenme sisteminin çok planlı ve doğru yapılması gerekiyor. Bu insanların sosyolojik ve psikolojik yaşlılık dediğimiz süreçlerde bu insanların ciddi şekilde desteklenmesi gerekiyor. Çünkü insanların yaşı ilerledikçe etrafındaki yaşıtları azalmaya başlıyor. Ya vefat ediyorlar ya başka bir yere taşınıyorlar. Bu sefer sosyolojik yaşlılığa başlıyor. Bu insanın sosyalleşme ihtiyaçları da çok ön plana çıkmaya başlıyor ki ihtiyaçlar piramidine dikkat ederseniz insanın yaşı ilerledikçe ihtiyaçları piramidindeki ihtiyaçları değişmeye başlıyor. O fizyolojik ihtiyaçların yerine bu sefer sosyolojik ve psikolojik ihtiyaçlar gelmeye başlıyor. Bunlar önemli şeyler. Bunun ötesinde tabii bu insanların yaşı itibariyle mobilizasyonlar azalıyor. Mobilizasyonlar azaldığı için profesyonelce fizik tedaviye ihtiyaçları var. Neden ihtiyaçları var? Çünkü dolaşım sistemiyle ilgili sıkıntılar başlıyor. Yani medikal, psikolojik, beslenme, öz bakım. Öz bakım mesela hep şöyle görünür. Annem işte tuvalete gidiyor, tuvaletini yapıyor. Ama tuvaleti yaptığı kadar tuvalet sonrası taharet temizliği çok önemli. Vücut temizliği çok önemli. Mesela Alzheimer, demans hastalarında çoğusu banyoyu sevmezler. Öz bakım hizmetlerinin planı ve programlı yapılması gerekiyor. İlaç takiplerinin programlı yapılması gerekiyor. Yani bizim Profesyonel manada baktığımızda çok ciddi hizmetlere ihtiyacı olan bireylerin, yaşlı bireylerin evlerde sadece elbisesinin yıkandığını, önüne çorba konduğunu ve yanında bir bakıcı dedikleri, aslında biz onlara bekçi diyoruz. Bakıcılarla bu işi yaptıklarını zannediyorlar ama asla böyle bir şey yok.
Değil.
Asla böyle bir şey yok.
Peki yaşlılarla iletişim kurarken hassas olması gereken noktalar nelerdir? Kısa kısa.
Şimdi yaşlılarla iletişim kurarken tabii önce yaşlıyı çok iyi tanımak lazım. Yaşlısının geçmişini bilmek lazım ki bizim sektörümüzde biz sosyal inceleme dediğimiz bir süreç yürütürüz. Yaşlının doğumundan bugüne gelinceye tarihe kadar bütün süreçlerine hakim oluruz. Neden hoşlanır, neden hoşlanmaz. Bunu bilmeden yaşlı iletişime kuramazsınız. Bir. İkincisi, insanlar psikolojik yaşlılığa girince üç tane kıymetli şeyleri vardır. Paraları, eşyaları ve evleri. Asla bunları onlarla konuşamazsınız. Yaşlıyla asla münazara edemezsiniz. Yaşlıyla asla münakaşa edemezsiniz. Yaşlıyı asla eleştiremezsiniz. Yaşlıyla iletişim kurarken gönül yaşına dikkat etmek zorundasınız. Fiziki yaşına göre de davranmak zorundasınız. Bu ayrımı çok iyi yapmak gerekiyor.
Yani orada o zaman biz onların malıyla, mülküyle, parayla konu olmaması gerekiyor.
Asla, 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 asla.
Güzel.
Ve onlara biz onların her sorduğu soruya evet, hayır gibi kelimeler kullanmak yerine daha esnek kelimeler kullanmak zorundayız. Süreçleri sonlandırmamak zorundayız. Yani bir tarih veriyorsunuz. Bir ay sonra kelimesi yaşlı için çok tehlikelidir.
Anladım. Abi çok teşekkür ediyorum. İnşallah ayın 25'inde Ataköy'de Bakırköy'lerimizle sizleri buluşturma çalışmamız devam ediyor.
İnşallah. İnşallah. Ondan emin olabilirsiniz. Yani 26 senelik hayat tecrübemizi biz o seminerde dilimizin döndüğü kadarıyla her şeyle biz insanlara anlatmaya çalışacağız. Çünkü bu bizim toplumumuzun gelecekteki en büyük problemlerinden bir tanesi. Eğer bizler, sizler bu konuya parmak basmazsak yarın sıkıntı yaşayabiliriz.
Evet, çok teşekkür ederim duyarlı olduğun için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.